Şu an koronavirüsten dolayı hepimiz evlerimizdeyiz. Tekrar dışarıya çıktığımızda çevremiz bizi bekliyor olacak. Daha temiz bir çevre ile karşılaşmak için daha bilinçli ve daha duyarlı olmalıyız. Fazlasını tüketmekten vazgeçmeliyiz. Daha sağlıklı bir dünya için çalışmalıyız. Bunun için daha çok toplu taşıma araçlarını tercih etmeli, pilleri direkt çöpe atmamalı, organik tarım yapmalı, gereksiz yanan lambaları söndürmeli, gereksiz akan suyu kapatmalı, atıklar için geri dönüşüm kutularını kullanmalıyız. Sence de harekete geçme vakti gelmedi mi? Bence çoktan geldi. Ben bu dönem bittiğinde daha güzel bir dünya için döneceğim ve dönüşüm muhteşem olacak. Sen de bu güzellikleri kaybetmek istemiyorsan çevren için önlem almalısın. Çevremize verdiğimiz zararları birlikte durdurabilir, bunu birlikte başarabiliriz. Böylelikle çevre bize karşılık verip kendini onarmaya başlayacak, tekrar ayaklanacaktır. Seçim yapmak elimizde. Temiz bir gelecek için hepimiz el ele verebiliriz. Çünkü çevre bizim evimiz. Sen de çevreni koru, evine sahip çık.